Küresel Kadın Barışı ve Güvenliği Endeksi, kadın haklarının en iyi savunulduğu, kadınların özgürce konuşabildiği, gezebildiği ve kendilerini en iyi şekilde ifade ettikleri ülkelere dair bir araştırma yaptı. Kadınların yaşaması için en uygun on ülkeyi sıraladı. Listenin başında ifade özgürlüğü ve eşitlik ilkelerinin ağır bastığı Danimarka yer aldı. İkinci sırada ise refah, huzur ve güvenin hakim olduğu İsviçre yer aldı. Kadın ve erkekler arasındaki eşitliği desteklemek için özellikle sanat alanında kadınlara yönelik teşviklerde bulunan İsveç, listenin üçüncü sırasında. İsveç Sanat Konseyi'nin kadınlara yönelik eğitim programları oldukça popüler. Kadın vatandaşlara seçme ve seçilme hakkı tanıyan ilk Avrupa ülkesi olma özelliğini taşıyan Finlandiya dördüncü sırada bulunuyor. Finlandiya'da kadınlar her meslekten iş hayatının ve sosyokültürel yapının tamamlayıcı taşları. Listenin beşinci sırasında yer alan Lüksemburg ise kadınların mücadeleyle haklarını kazandığı ve artık özgürce yaşadığı bir ülke. Sağlık, siyaset, eğitim ve istihdamla bağlantılı göstergelere bakarak İzlanda kadınlar için en ideal ülkelerde altıncı sırada yer alıyor. Doğum sırasında doğumda yaşanan bebek ölümleri oranı konusunda en düşük orana sahip ülke olan Norveç listenin yedinci sırasında. Kadınların yaşaması için en uygun sekizinci ülke Avusturya, dokuzuncu Hollanda ve onuncu ülke ise Yeni Zelanda. Bu ülkelerin de ortak özelliği kadınların esnek koşullarda istihdamının en yüksek olduğu ülkelerden olması ve cinsiyete bağlı iş bölümü durumunun pek söz konusu olmaması.